Bu devamı alasını şu an o da video çekiyor. Ben normalde video çekmeyecektim bugün size. Ama Alasım öldü diye sırf Boke kanalı için çekiyorum. Sizin için de çekeceğim şimdi. Yoksa eğlenemezsiniz. Ona üzülüyorum ben de. Çünkü bu kanal eğlenmek için. Para için değil.
Ah, anne. Siktir. Düştü.
Aha da bittim. Ben sizin gibi bir çocukları.
Ben kazandım. Kazanmadı.
Ben hayır kazanamazsın bu oyunda zaten. Gitti hepsi kardeşim.
Hayır Ömer abi. Ömer abi özür dilerim.
Bu haritayı ben bu silemem. Arkadaşlar artık tekim ben.
Ben de oyundan çıktım.
Evet.
Ömer abi sorsana küreselle girebilir mi diye.
Kan lazım.
Ömer abi. Ömer abi.
Kız olarak giremezsin.
Kıza bir kız oynayabilir miyim?
Ha! Kız oynayamaz. Oynayamıyor. Erkekler oynuyor o server'ı tek.
Oynayabilir miyim onunla?
Kimle?
Şunla bir bak. Şu adamla.
Sebastian ona erkekle oynayabilirsin tek.
Erkekle.
Erkekle evet.
Tamam gelmez demiştim.
Arkadaşlar. Koş. Ben bir sürü taktik yaptım. Bunlar hepsi öldü. Bal dediler, güldüler, güldüler. Hatta da öldüm de hep. Sıra onlar da öldü. My boy, my boy. Boy, my boy.
Nereye tıklayacağım?
Kaçıyor.
Nereye tıklayacağım? Nereye? Nereye?
Yukarı. İkinci. Her zaman ikinciye tıklayacaksın ha, o şey gelirse sana. Koş. Koş. Arkadaşlar bunlar gerizekalılar düşüp öldü.
Hayır.
Özür dilerim, tamam.
Ben ama senin bu odayı
Bak otuz üç demir varmış.
yarısını pişirmiştim.
Ama onu onu iskelerini izlemek istiyorsanız hemen anlamak istiyorsan sen ne?
Ömer abi yarısını yarısını pişirmiştim.
Evet, e, öğrenmek istiyorsan sen onu Boke'nin kanalına gidin Ali kardeşimin.
Niye bana seviyorum?
Ali kardeşim. Ali kardeşim. Gitti kardeşim. Yeah, yeah.
Biz yaşıyoruz.
Ya. E yaşıyorsunuz da nasıl anlayacağız?
Artık oyundan çıktım. Oyundan çıktım.
Tamam. Sıktı mı seni? Yok.
Yo, oyundan çıkmadım.
Bir şey.
Ben yemişim.
Ben...
Lanet olsun.
Bekle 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 bekle.
Ya benim paltomdan niye bunlar var? Bunları çıkarttım.
Diyor. Hayır banlanamazsın burada sabah. Sabah daha yapayım. Hızlı. Böyle tamam gelebilirsin.
Bekle.
Diyeceksin ki onu ne yaptın? Abi ben bir şey yapmadım.
Ama arkamdan iskelet vurduğu için aşağı düştüm ya.
Yaptın ki.
Ömer abi arkamdan iskelet vurmuştu.
Nasıl iskelet diyorsun ha? Orada hiçbir şey yoktu. Size mezar yapıyor. Daha. Arkadaşlar bu mezarını yapacağım. Bugün çok güzel şeyler düşünüyordum ama bunları mezar yapacağım bugün. Çünkü onlar gitti. Göklerde kartal gibi varsın.
Ben yeni bir sunucu oluşturacağım. Ben yeni bir sunucu oluşturacağım.
Ne olacak o?
Hardcore.
Şu an oynayamam artık o. Sen Abi.
Ben seni, Ömer abi ben seni izlerim. Ben seni izlerim.
İzle, izleyemezsin tamam.
Kız da girmiş oyuna.
Kim? Tamam o izin. Şu anlık izin vereceğim, sakın ona bir tepkide bulunma. Döverim yoksa seni.
O ne lan? Ömer abi söylesene bunun plakası olmuş mu?
Arkadaşlar like atıp abone olmayı. Size de
Tamam size de söylüyor. E? Sen niye el...
onlar sizin için mezarlık yapacağım.
Ne? Benim için özel.
Mezarlık sizin için.
Sen? Yazacağım ne yazacağım? İç Ali Yasin on iki milyon.
Evet öyle yazacağım. Yazacağım her şeyi. Değil değitemiyorsunuz, haberiniz olsun. Adamlar istediği gibi yapmak istiyor.
Ömer abi ben senin için seni korumuştum. Değil mi?
Hı hı.
Ama artık
Yukarı koymamıştın lan.
konum mıydım?
Lan oğlum koymamıştın ya, atma.
O em, canım azken sana ne verdim? Bülent elma vermedim mi?
Verdin. Onlar benim de ama sen bana vermiştin. Ki eşyalı. Ona söyle ki ben kadınım satın o.
Ben ne? Sen nereden ona girdin ki?
Biliyor musun? Keşke bir arkadaşım olsaydı.
Sen de atınca geri dönüyorsun. Sen kendini yirmi seviye yapacaksın.
Otuz hocam.
otuz, otuz bir, otuz üç, dört, beş, Harika dünyası. Ne? Harika dünyası oluşturdum. Oluşturuyorum. Merhaba.
Efendim.
Biz Skyblock'ta Hardcore dünyasında da oynam, hem, hem gerçek dünyada da oynarız Hardcore. Elmas geçeriz, oyunu bitiririz. Değil mi?
Hı hı.
Ben sunucuyu oluşturuyorum.
Ben geleceğim ama sonra. Şu an gelemeyeceğim. Çünkü size mezarlık yapıyorum.
Bu mezarlık mı?
Mezarlık ben başlıyorum. İlk önce servenden başlıyor.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Oldu mu yazsın? Alırız on iki.
Evet.
A, L, H, I,
Oh.
K.
Buraya kendi mezarımı yapıyorum.
Ee, kendi mezarım ters oldu galiba.
Ters odada farkındayım.
Ömer abi girdim sunucuya açtım. Ben elimi yıkatıp geldim.
Devam.
Ama niye bir şey yiyoruz? Niye bir şey yiyoruz?
Arkadaşlar videonun arkadaşlar durduracağım. Kendi neden çıktım. Dur. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone atın, like atın. Yoksa sizi evinize basarız.